Öne çıkanlarınızı kimin stalk'ladığını görmenin yöntemini buldum arkadaşlar ve
Bugün Türkiye'de neler oldu? DuruÖnver'in Instagram'da öne çıkanları kimin stalk'ladığını gösterdiği yöntem viral oldu. Konya'da parmakları 350 tonluk presin altında kalan vatandaşın eline ayak parmakları nakledildi. BartuKüçükçağlayan'ın son hali görenleri şaşırttı. Toplu taşımadaki kokulardan bıkan genç eylem yaptı. Gaziantep'te kaçak inşa edilen yapılar belediye tarafından yıkıldı. Kayınvalide kızını güzel yetiştirdiği için gelinin annesine altın bilezik taktı. Bir TikTok kullanıcısı Silivri sahilindeki kirliliği gözler önüne serdi. Esenyurt'ta bazı sokaklara kadın iç çamaşırı asıldı. Amasya'da bir öğretmen öğrenciyi Heimlich manevrasıyla kurtardı. ZahideYetiş'in programında bir baba canlı yayında kızına saldırdı. Milli voleybolcu Bedirhan Bülbül, Türk bayrağının üzerine imza atmasını isteyen Japon taraftarın isteğini reddederek boş kağıda imza attı. Diyarbakır'da yol verme meselesi nedeniyle çıkan silahlı kavgada 7 kişi yaralandı. Yozgat'ta 20'den fazla köpek iğneyle uyutularak yol kenarına atıldı. Hakkari Belediye Başkanı'na 19 yıl hapis cezası verildi. Fenerbahçe, Mourinho'ya yıllık 10,5 milyon euro maaş verileceğini açıkladı. Mayıs ayında en çok satılan lüks otomobiller belli oldu. Merkez Bankası'nın 500 ve 1000 liralık banknotlar için çalışma yaptığı açıklandı. Türkiye'nin en değerli 5 markası belli oldu. Şanlıurfa'da bir evlilik öncesi damattan istenenlerin listesi tartışma yarattı.